Evet. Hif Tekstil Kaptanı Ali ve Başkanı İbrahim Bey'le beraberiz. Ali, senden başlayalım. Ee, sert ve gergin bir maçı geride bıraktık. Ee, kapanış sezonun ilk maçına çıktınız. Ee, galibiyetle kapattınız bu maçı. Senin maç hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Öncelikle e, galip geldiğimiz için mutluyum. Yalnız e, tabii ki yeni bir takım kurduk. Daha hepsi, her, bütün arkadaşlar birbirine tam e, uyum sağlayamıyor. Birkaç maç geçtikten sonra e, bu şeyi yeneceğimize inanıyorum. Rakip takıma tek bir şey söylemek istiyorum. Geçen sene gümüş kupa kaldırmış bir takımın biz maçı bu kadar gerdirmesinin bir anlamı yok. Sonuçta e, kaybedeceği bir maç. Biz de yenilebilirdik. Onlar da ellerine fırsatları geçirdiler. E, kişiler, kişi, bazı kişiler tabii ki takımı e, biraz daha ön plana çıkan arkadaşlarımız var. İşte e, sert oynuyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ama düşünmüyorlar ki herkes ertesi gün işe gidecek. Kimse bu işten para kazanmıyor. Rakip bula yakışmayacak hareketler yapıyorlar. Ben bu tür maçların olmasını istemiyorum. O arkadaşlar da zaten kendi aralarında konuşup bunu halledeceklerine inanıyorum. E, galip geldiğim için mutluyum.
Evet başkanım. Ee, kapanış sezona flash transferlerle girdiniz.
Evet.
Ee, isim üzerinde. İsim olarak çok iyi futbolcular. Yalnız ilk maçta biraz uyum sorunu yaşadıkları da bir gerçek. Senin maç hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Ben öncelikle e, kapanış liginin e, bütün takımlara hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah e, sakatlanma olmadan centilmence birlik olur ve en sonunda da hak edenin kazanması gerektiğine inanıyorum ve herkese şimdiden başarılar diliyorum. Maça gelince bugün biz dediğimiz gibi iki üç tane takviye yaptık takımımıza. E, amacımız her zaman olduğu gibi hedef tek, o da e, ligi birinci bitirmek. Bunun için de takviye yaptık ama e, ilk maçımızdı. Uyum sorunu. E, daha birbirimize çok daha maçta oynayacağız. İlk maçta tabii ki biraz sıkıntı yaşadık ama sonuçta hedeflediğimiz galibiyeti aldık. Amacımız galip gelmekti, galip başlamaktı sezona. Bunu başardık. Ben e, centilmenlik konusuna gelince evet sahada biraz e, fair play'in dışında şeyler olmaya başladı. Bu hoş değil. Ben açılış liginin sonunda da söylemiştim. Önce başarıdan önce sportmenlik, centilmenlik ön planda olması lazım. Biz takım olarak bunu benimsedik. Bunu sahada uygulamaya çalışıyoruz. Yani rakiple değil daha çok topla oynamaya çalışıyoruz. Ama maalesef bugün toptan daha çok rakiple oynayan bir takım vardı karşımızda. Ama yine de ona rağmen galip geldik. Ama ben de diğer takımın da diğer bundan sonraki maçında bu şekilde davranacaklarını düşünmüyorum. Herhalde bizi daha çok güçlü gördükleri için indirmeye çalıştılar.
Sanırım e, ben de öyle tahmin ediyorum. Fazla hırs e, gerginlik yarattı maçta.
E, ama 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 dediğim gibi sporun önce e, centilmenlik olması gerektiğine inanıyorum. İnşallah bundan sonraki maçlarda o arkadaşlar daha bu şekilde daha iyi davranırlar, daha iyi maç yaparlar, daha bir centilmence davranırlar. En azından spor spordur. O şekilde kalması lazım.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyoruz.
Sağ olun.